Kuran-ı Kerim nedir? Kuran-ı Kerim, alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim olan Allah'ın kelamıdır. Mümin dostlarına en kutlu selamı ve en tatlı hitabıdır. Kuran-ı Kerim, kainatın sahibi tarafından kainatın efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiş ve bütün insanlığa gönderilmiş bir hidayet kitabıdır. Kuran-ı Kerim, baştan sona nur, ilim, hikmet ve şifa dolu mübarek bir kitaptır. Kuran-ı Kerim, Yüce Allah'ın bütün insanlığa en şerefli daveti ve emanetidir. Kuran-ı Kerim, sözlerin en hayırlısıdır. İnsanların en hayırlısına indirilmiştir. Ümmetlerin en hayırlısına gönderilmiştir. En doğru hükümleri içermektedir. En tatlı hitaplara sahiptir. En güzel müjdeleri vermektedir. En doğru ve ilginç haberleri içermektedir. En güvenilir rehberdir. En sağlam ölçüdür. En adaletli hakimdir. Manevi hastalıklara en etkili ilaçtır. Ruhlara ve kalplere en güzel şifadır. En özlü duadır. En faziletli zikirdir. Kuran-ı Kerim, samimi olarak inananlar için gönüllerdeki her türlü derde deva ve hastalığa şifadır. Kuran-ı Kerim, bütün insanlığa gönderilmiştir. Son ilahi kitaptır. Kendisinden önceki bütün hak kitapları tahrif edilmemiş haliyle tasdik eder, aynı zamanda onları kontrol eder. Onlardan örnekler verir. Hepsinin ortak hükmünü ve hedefini hatırlatır. Yeni hükümler içerir. Son din İslam'ın iman, ibadet, hukuk ve ahlak esaslarını öğretir. İbn Mesud şöyle demiştir: Kim öncekilerin ve sonrakilerin ilmini elde etmek istiyorsa Kuran-ı Kerim'e sarılsın.